Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eskiz defterime resim yaparken size de tatlı bir sohbet videosu yaparız diye düşündüm. Aslında uzun zamandır çizim yapmak istemiyorum. Bir motivasyon düşüklüğü yaşıyorum. Böyle kağıdın başına oturunca falan bir şeyler çizmek istemiyor canım. Hazır bugün de canım bir şeyler çizmek istemişken böyle tatlı bir video olur diye düşündüm. Dediğim gibi biraz böyle durgunum aslında bu aralar. Nedenini çok bilmiyorum ama içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Aslında içimden bir şey yapmak gelmemesine rağmen çok üretiyorum. İşlerimi yapıyorum. Biliyorsunuz ki hani küçük bir marka kurdum ve özel tasarım ürünler yapıyorum. Bunları yaparken de çok bir şeyler tasarlayıp uygulama yapmam gerekiyor ve saatler harcıyorum. Belki de bu yüzden de artık kağıda bir şey yapmak istemiyorumdur. Birazcık bıkmışımdır. Tam bilmiyorum ama çok uzun zamandır içimden bir şey çizmek gelmiyor. Bu arada arkadaşlar 9 Ekim benim doğum günüm. Sizin de aklınızda olsun. Aslında doğum günüme çok az kaldı. Bir iki gün kaldı. Ama böyle çok heyecanlı değilim. Yani çok doğum günü kutlamayı seven biri değilim. Hele bu sene hiç içimden gelmiyor. Dediğim gibi bu arada biraz modum düşük olduğu için açıkçası böyle bayağı tatsızım bu aralar. O yüzden de doğum günü heyecanım da yok. Ama kendime doğum günü hediyesi olarak uzun zamandır aklımda olan Kagito marker'ı almak istiyorum. Buna ancak doğum günü hediyesi olarak kendime bütçe ayırabildim. Hem belki motivasyonum yerine gelir, böyle çizim isteğim artar diye. Hem de uzun zamandır aklımda olan bir şeyi kendime hediye almak istedim. Yakın zamanda almayı düşünüyorum. Sizlerle de paylaşacağım. Bu videoyu çekmek için de çok heyecanlıyım. Kalemleri incelemek için de çok heyecanlıyım. Video çekmek benim aslında modumu birazcık yükseltiyor. Sizlerle bir şey paylaşmak gerçekten çok güzel. Bu yüzden de aldığım şeyleri hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Heyecanlanıyorum. Şu an aslında çizimin en zor aşamalarından biri. Çünkü herhangi bir yerden referans almadığım için ve kafamda da böyle bir şey belirlemediğim için araştırma çizgilerini kullanarak çizimi oluşturmaya çalışıyorum. Zaten fark ediyorsunuzdur, ben çok fazla karalama yapıyorum bir şey çizerken ve bunun da doğru olduğunu düşünüyorum. Böyle yapmak her zaman bana doğruyu bulmamı sağlıyor ve istediğim şeyi ölçü olarak oran orantılı çizmemi sağlıyor. Çizim yaparken eskiz aşamasında çok fazla çizgi kullandığım için üst zeminde yüz hatlarını veya kıyafetlerini yerleştirmek çok kolay oluyor benim için. Bu yüzden de araştırma çizgisi çok önemli bence bir eskizi yaparken. Sonra daha sonrasında çok kolay yerleştiriyorsunuz. Ve ben kıyafet çizmeyi çok seviyorum. Kendi giyinmek istediğim şeyleri hep karakterlerime çiziyorum. Bu bir hayvan karakteri yaptığım zaman da insan yaptığım zaman da değişmiyor. Hep böyle hoşuma giden şeyler çiziyorum. Ve bence bu güzel bir şey. Hedef koyduğunuz şeyleri ya da beğendiğiniz şeyleri çizdiğiniz zaman tıpkı bir günlük tutmaya benziyor bu. Yani aslında hedeflediğiniz şeyi çizdiğiniz zaman Ona bir gün ulaşacağınız hedefini koymuş oluyorsunuz kendinize. Ben de şimdi böyle giyinemiyorum. Şu an böyle bir giyim şartları uygun değil benim için. Ama çiziyorum ve kendi karakterlerimde kendi tasarladığım elbiseleri yapmak aşırı hoş bir şey. Gerçekten bunu size tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Şu an buraya bir tane tatlı bir kuzu çiziyorum. Gerçekten baktığınızda sizi güldürecek ve mutlu edecek, tebessüm ettirecek bir kuzu olacak. Çünkü ben kendi çizdiğim çizimlerde bile bu kadar tatlı detaylara gülüyorum. Sanki ben yapmamışım gibi. Bu yüzden de sayfayı çevirip baktığımda beni mutlu edecek çizimler yapmaya çalışıyorum. Buraya da bebek bir kuzu çizeceğim. Bence çok tatlı olacak. Aslında çizimde benim gözüme batan şey şu an el. Ben el yapamadığımı düşünüyorum ve bu konuda eksikliğimin olduğunu düşünüyorum. Şu anda da yaptığım el çok kötü oldu ama üzerinde durmak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi pek fazla uğraşasım yok bu ara. Detay ekleyesim yok. O yüzden aman neyse deyip önemsemeyeceğim şu an yaptığım çirkin eli. Ama en yakın zamanda el eskizleri yapıp kendimi bu konuda geliştirmem gerekiyor. Portre konusunda da sıkıntı yaşamaya başladım. Sanırım elim durdu. Çok uzun zamandır böyle portre çizmediğim için bayağı yavaş çiziyorum, zorlanıyorum, yanlış yapıyorum. Bu yüzden de sık sık el ve portre çizimi yapacağım. Belki bunun da bir videosunu çekerim. Beraber bol bol portre çizdiğimiz ya da el çizdiğimiz bir video olur. Bu şekilde kendinizi kampa almak, yani yapamadığınız bir şeyin üstünde durmak gerçekten çok geliştirici oluyor. Ben de bunun farkında olduğum için el ve portre konusunda birazcık üstünde durmayı düşünüyorum. Çizimin taslak aşaması bu şekilde oldu. Şimdi liner kalemle üzerinden geçeceğim ve hamur silgiyle sileceğim alttaki kurşun kalemleri. Aslında hangi numarayla yapmak istediğime karar vermeye çalışıyorum. Çok ince uçlu linerlar böyle çizimlerde güzel olmuyor. Daha ince detaylı çizimlerde güzel oluyor. Bu yüzden böyle ortalama bir boyut seçtim. 5 numarayla çizim yapacağım. Bence çok ideal olacak diye düşünüyorum. Ne ince ne çok kalın, tam ortası. Bu şekilde kenarlardan detay ekleyerek çizmeye devam ediyorum. Bu kalemlerle böyle kurşun kalemle yapılmış bir eskizin üzerinden geçince çizim çok ön plana çıkıyor. Hatta böyle wow diyorum, ne güzel olmuş diyorum. Sonra hamur silgiyle bu alttaki çizgileri silince kabak gibi ortaya çıkıyor. Çok kötü oluyor çizim. Bu yüzden böyle aslında bazen bu şekilde bırakasım geliyor ama renklendiresim de geliyor. Renk kullanmayı da çok seviyorum. Ama yine de böyle kara kalem hali ve üstüne siyah kalemle detay eklenmiş hali çok yükseltiyor beni. Çok güzel oluyor bence. Ve şu an harika gözükse de hamur silgiyle buradaki çizgileri sileceğim maalesef ve renklendirme aşamasına geçeceğim.
Şöyle markerlarımdan renk seçeceğim aslında. İlk başta ilk etapta kullanacağım temel renkleri seçip yanıma alayım ki bana kolaylık olsun diye kullanacağım renkleri belirlemeye çalışıyorum. Pembe, yeşil, mavi bu renkleri alacağım. Bir de ten rengini alacağım. Ten rengi için bu markerlarda ben 29 numarayı kullanıyorum. Başka bir renk elimde yok şu an ve gittiğimde de görmemiştim herhangi bir ten rengi. 29 bence en ten rengine uygun numaralardan biri. Eğer siz de alırsanız aklınızda bulunsun. Şimdi renklendirmeye başlıyorum. Saçını gri yapacağım. Bu birden aklıma geldi. Aslında bu yoktu. <laughs> İçimden geldi. Birden böyle gri yapmak istedim. Bence cool duracağını düşünüyorum. Ve kuzu detayıyla da uyumlu olacağını düşündüm. Soft renkler kullandığım için soft bir mora ihtiyacım var ama marker kalemlerimde gerçekten bu kadar soft bir mor yok. Alışveriş videomda size bahsettiğim bu Kagito markasının aslında işaretleme kalemi olan soft renkli kalemini kullanacağım. Aslında ilk defa bir çizimde kullanıyorum bunu. Bakalım nasıl olacak. O videomda da anlatmıştım. Bunu markerlarımla kullanmak için almıştım. Markerda bu kadar soft renkler maalesef ki bulamıyorum. O yüzden de böyle işaretleme kalemlerinin kaliteli olanları işimi görecek diye düşündüm ben. Gerçekten de güzel oldu. Şu an sonucu siz de görüyorsunuz. Bayağı beğendim ve markerla çok uyumlu durdu bence. Mantıklı düşünmüşüm aslında. Böyle küçük detaylarda kullanılabilirmiş. Hoşuma gitti şu an. Bu işaretleme kalemleri sanırım birazcık su bazlı. Çünkü markerla üzerinden geçtiğim zaman da karışım sağlıyorlar. Islandıklarında dağıldıkları için. Güzel oluyor. Markerla da kaynaştığı için şu an etek kısmında da bunu kullanacağım. Hoşuma gitti aslında. Hem çok soft hem çok güzel bir görüntü verdi. Ama böyle büyük detaylarda kullanılmaz çünkü iz yapıyor ve bu iz gitmiyor. Doğal olarak tabii bir marker özelliği olmadığı için. Böyle ufak detaylar için çok ideal bence. Şimdi kuzulara küçük detaylar ekliyorum. Bu markerda 131 numarayı çok seviyorum. Bu en açık pembelerden biri. Bundan daha açık bir pembe görmedim henüz. Ve her yerde kullanıyorum. Pembe detay çok sevdiğim için. Şu anda da kuzunun her yerinde kullanacağım. Gerçekten bu numara çok iyi ve çabuk bitiyor. Açık renkler nedense çok çabuk bitiyor. Hem çok kullandığım için hem de çok geniş alanda kullandığım için sanırım. Kaynaştırmak için de açık renk kullanınca hemen bitiyor ve sıkça almak zorunda kalıyorum.
Şimdi açık renklerimi arka plan yapmaya çalışacağım ama biliyorum ki açık renklerim yetmeyecek. Çünkü elimde bir mavi vardı. Bir de çok açık bir yeşil vardı. Şu an kızın önlüğünde kullandığım renk. Ama yetmiyor arkadaşlar. Çünkü çok çabuk bitiyor ve kullanamıyorum maalesef. Arka plan için çok mürekkep gidiyor. Ve benim elimdeki renkler çok azaldı. Ve sarı yok, güzel bir mor yok, pembe yok. Aslında ben çok soft renkler istiyorum markerda ama maalesef bunları bulamadım. İnşallah bulabilirim. Farklı marka olur. Hiç fark etmez bana markası. Yeter ki şöyle soft bir renk bulayım da arka planlarımda kullanabileyim. Aslında şu an oluşturduğum alt kısım güzel oldu ama elimdeki kalem maalesef üst kısma yetmeyecek. Bu yüzden de sanırım sulu boya kullanacağım. Sulu boyamı aldım geldim. Şuradaki hazırladığım mor kısmı kullanacağım. Çok az renk kullanacağım. Yani sadece oradaki sulu mor şeyi alıp kağıda süreceğim. Böyle birazcık renk katsın yeter benim için. Çünkü soft olsun istiyorum. Çizimin genelini bozsun istemiyorum. Bu şekilde arka plan uygulaması yapacağım. Ve çizimin son aşaması bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Şu bebek kuzuya bakar mısınız ve poposuna bakın. Aşırı tatlı. Kullandığım renkler de çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.